Hanımefendi vardı.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk, sağ olun.
Benim iki sorum var. İkisini de
İsminizi
Hızlıca alalım.
hızlıca.
alsak yine.
Gamze, 22 yaşında bir gazeteci adayıyım, öncelikle bunu belirteyim. Hep geçmişten sorular geldi. Biraz ben geleceğe yönelik sorular soracağım. Birinci sorum, eğer iktidara gelirseniz terörle mücadelede nasıl bir strateji sergileyeceksiniz? Öncelikle bunu öğrenmek istiyorum. Ardından ikinci sorum da Ali Babacan'ın geçtiğimiz günlerde Ergenekon ve Balyoz kumpasları hakkında yargılama süreci bitmeden biz bir şey diyemeyiz. Hepsinin yargılanıp ondan sonra biz bir şey diyebiliriz sözlerine katılıyor musunuz? Bunun hakkında ne söylemek istersiniz? Teşekkür ederim.
Şimdi terör bir insanlık suçudur. İsminizi
Gamze.
Gamze.
Gamze demiştiniz değil mi Gamze? İnsanlık suçudur ve terörün her türüyle kökeni ve sebebi ne olursa olsun mücadele etmek devletin asli görevidir. Terörle mücadeleyi 23 Temmuz 2015'te başlatıp çok sert bir mücadeleye girdiğimizde Gamze, hiçbir hafta sonu ben Ankara'da geçirmedim. Bir gün Varto'daydım, bir gün Ceylanpınar'da, bir gün Yüksekova'da, bir sabah Sur'da, bir sabah bir gece yarısı Gevaş'ta. Hem askerlerimizle beraberdim hem de oradaki vatandaşlarımızla. Terörle mücadeleyi nasıl sürdürürsünüz biliyor musunuz? Güvenliği sağlayacaksınız ama vatandaşlarınız bunu sağlarken özgürlüklerin sınırlanmadığını hissedecekler, bilecekler. Ve o mücadele dolayısıyladır ki PKK'nın o dönem barikatlar, hendekte bütün o şehir içindeki belli şehirlerde, ilçelerde yaptıkları yapılanmalar yok edildiği gibi Kürt vatandaşlarımızın demokratik hakları çerçevesinde de hassas davranıldı. Bugün de terörle mücadeleyi partimizin de felsefesi olan özgürlük güvenlik dengesi içinde görüyoruz. Özgürlük güvenlik dengesi benim akademik şeyde hayatta kullandığım bir tabirdi. Bugün de temelde inanıyorum. Bir devletin meşruiyeti Gamze, özgürlükle güvenlik arasında kurduğu dengeyle oluşur. Yani şunu derse bir devlet vatandaşlarına, ben sizin özgürlüklerinizi kısıtlamayacağım, kısıtlamadan güvenliği sağlayacağım. Ve şunu da derse, ben sizin güvenliğinizi riske etmeden özgürlüklerinizi genişleteceğim. O zaman devlet meşrudur. Ama güvenliği sağlayacağım diye vatandaştan özgürlük alanlarını daraltırsanız, burada otokratik bir yapı doğar bugünküler gibi. Terörle mücadele ederken özgürlük alanlarını kısıtlar, Cumhurbaşkanı hakaret eden birini bile, yani bir tweet atanı bile hakaret diyerek kendisi gibi düşünmeyen herkesi terörist ilan eden bir anlayış karşısında terörle gerçek mücadele yapılmaz. Eğer teröre taviz, yani güvenlikliği ihmal edip özgürlük derseniz sadece burada da kaos çıkar. Bizim anlayışımız şu: özgürlük güvenlik dengesini sağlayacağız. Terörün her türüne karşı, IŞİD'e, PKK'ya, DAEŞ'e kim varsa hepsiyle kararlı mücadele edilecek. Kamu düzeni mutlak anlamda korunacak.
İkinci soru da Sayın Babacan'ın söyledikleriyle ilgili.
Ergenekon, balyoz meseleleri de ben baş danışman olduğum bir dönemde başladı. Bu konularda da hep hiçbir şekilde ben, bakın siyasi hayatıma, bu Ergenekon balyoz davalarının mutlak anlamda hukuki davalar olarak işlemesi esastı. Ama şunu ifade edeyim, orada büyük zulümler yapıldı. Buna da Oğuzhan da şahittir.
Evet. Yanlışlar yapıldı. FETÖ ile mücadele edilmesi gereken aynı ölçüde devlet içine sızmış unsurlar nereden sızarsa sızsın, kim vesayet kurmaya kalkışırsa kalkışsın, hangi gerekçeyle yaparsa yapsın, biz onlara karşı mücadele etmek durumundayız. Ben 27 Mayıs olduğunda 1 yaşındaydım. 12 Mart olduğunda ortaokul öğrencisiydim. 12 Eylül olduğunda üniversitede darbe karşıtıydım. 28 Şubat olduğunda eşimin başörtüsü de dahil bir baskı altında yaşadık. 15 Temmuz'u gördük. Birçok böyle darbe teşebbüslerini size bırakacağımız ülkenin esası Gamze, bir daha Türkiye'de şu veya bu darbe teşebbüsünün hayat alanı bulamayacağı kadar güvenli ama her vatandaşın düşündüğü gibi ifade etme özgürlüğüne ve yaşama özgürlüğüne sahip olduğu mutlak özgür bir ülke. Hep beraber bunu gerçekleştireceğiz.
Yani Babacan'a katılıyor musunuz?
Babacan ifade, onun adına bir şey söylemek istemem. Doğrusu şu anda ifadesinin ne olduğunu bilmiyorum.
Babacan şöyle bir ifade söyledi. Birebir aynısını söyleyemeyeceğim ama benzeteceğim. Biz Ergenekon ve Balyoz davaları hakkında yargı süreçlerini tamamlamadan şöyledir ya da böyledir diyemeyiz. Yargı süreçlerinden geçtikten sonra ancak bir açıklama yaparız dedi.
Buna şu anlamda katılmam çünkü o günkü yargı süreci FETÖ'nün hakim olduğu bir yargı süreci. Zaten yanlışlıklar orada yapıldı.
Teşekkür ederiz.